Firavun vardı Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yaptı. Kırmızı gözler bırakırım herkes beni özler. Duyguları ne halde bir görsen. Eski ben çok eskiydi zaten. Şimdi Rolex alıyorum Rolex alıyorum. sen diyor Gel gösteriyor ama vermiyor Aa, Ama böyle olmaz Samba kendini kurnaz Ben hemen pompa istiyorum Firavun ne oldu? Hz. Musa'ya falan filan diyordu Demiyor muydu abi sen şahit Hayton kafa ve şine ben Yanımda şu adı bir hayli sen Facebook sağ olsun sendeki erkek Takmalar olmuş kaybı sen Otuzla satarak tiri Sizin ha Siz klasını besara Tafını sıkıyorum hey, ya kopera Selamun aleyküm konu